Sonunda derin bir nefes aldı. Kuyruğunu kıvırarak onlara doğru yüzdü. "Merhaba, ben Topiş, sizinle oynayabilir miyim?" diye sordu. Yavru balıklar oyunlarına ara verdiler. Önce Topiş'e, sonra birbirlerine şaşkın şaşkın baktılar. Çok geçmeden de Topiş'e dönerek hep bir ağızdan "Hayır, olmaz" dediler. Allah Allah, neden acaba? Topiş çok şaşırdı. Böyle bir cevap beklemiyordu. "Ama neden?" diye sordu. Şırıldak, "Seninle oynamak istemiyoruz" diye tekrar etti. "Çünkü sen bize benzemiyorsun." Topiş boynunu büktü. Çok üzülmüştü. Kısık sesle, "Size benzemeyebilirim ama ben de sizin gibi denizde yaşıyorum" dedi. Fakat onun bu sözlerini hiçbiri duymadı. Çünkü aralarında konuşmaya dalmışlardı. Bugün ve yarın oyun oyn- oynayacakları oyunlara karar veriyorlardı. Topiş'in üzgün bir şekilde ayrılışını bir tek, bir tek şıp şıp fark etti. Kendi kendine